Evet, selamun aleyküm. Değerli takipçilerim, kıymetli kardeşlerim. Hepiniz yeni videoma ve aynı zamanda Ramazan'ın 11. gününe hoş geldiniz diyelim. Evet, KÜRKÇÜ DÜKKANI misali tilki döndü dolaştı, tekrar Kupit'e geldi abi. <laughs> Yani bugün Kupit'le takılacağız. Tabii malum biliyorsunuz oyun çok böyle kısır döngüde olduğu için istediğin gibi içerik bulamıyorsun, istediğin gibi konu bulamıyorsun. Yani belli bir yere kadar aynı döngüleri insanlara sunmak zorundasın. Oyun maalesef bize çok fazla alternatif ve seçenek sunmuyor. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyelim. Evet, şöyle çok vakit kaybetmeden Kupit'imizle 3-5 tane maç sallayalım. Bir taraftan da sohbet etmeye çalışalım diyelim. Kim geldi? Caner geldi. Türk İş Klan kanalından. Caner kardeşim hoş geldin. Sefalar getirdin. Evet, Caner'e birinci golümüzü attık abi. Şöyle evet, ikinci golümüzü de attık. Dur şöyle bir düzeleyim bir dakika. Şöyle bir düzeleyim bir dakika. Evet, hadi bakalım Caner gel. Sandalyeye biraz şöyle yayılmıştım. Oynasaydık be kardeşim. Evet, rakibimiz gitti. Şöyle ileriye diyelim. Ya istemiyorum abi, istemiyorum. Takım bileti de istemiyorum. DP de istemiyorum. Ben istesem zaten bunları alırım ya. Ya rakip gelmez abi. Evet, maalesef Masamo'ya en az 5-6 videoda çağrı yapmıştık ama Masamo bizim çağrımızı hiçbir şekilde dikkate almadı ve Cupid karakterine veya diğer efsanevi karakterlere artı yetenek slotu maalesef getirmedi. Bu da bizim için tabii çok da olumlu değil. Yani mesela Antik Golem'e Yetenek slotu getirse insanlar antik goleme tekrardan yönelir. Destansı karakterler için söylüyorum. Efsanevi karakterlerin hepsi zaten çöp oldu. Yani hepsi çöp oldu. İşte bir Cupid'le biraz idare ediyoruz. Artı 20'lerini verdi. Şapka vesaire takılıyor diye. Yani bu destansı karakterlerle devamlı oyna oyna bilmiyorum yani insan böyle bir değişiklik arıyor tabii. Bir de ben Cupid'i seviyorum. Şöyle 8. golümüzü yazdık. Hadi lan çık lan bot. Bot niye geldi bize ya? Bir de Cupid gelmiş abi. Şuraya bak. Bugün de yorumlarda sizden şunu belirtmenizi istiyorum. Cupid'i süsleyeceğiz. Siz de Cupid olsaydı ve benim hesabımdaki gibi bütün işte destansı karakterler vesaire, yani aksesuar anlamında her şey açık olsaydı en çok yorumlarda hangi aksesuar olursa ileriki dönemlerde bir videoda bunu yapmaya gayret göstereceğim. Cupid'i nasıl süslerdiniz? Mesela şimdi bu maçtan sonra bir farklı kombin yapalım. Mesela ben şu kombini yapıyorum. Bazen bu kombin hoşuma gidiyor. Mesela siz olsanız örnek veriyorum. İşte böyle sarı tonlarından gidip işte Zeus'un bu formasını takıp işte kuyrukta da gene bunu mu takarsınız veya pençenin kuyruğunu mu takarsınız? Böyle de güzel oluyor. İşte gözlükte mesela hangisini koyalım? Şunu koyalım mesela, bak böyle de güzel oldu. Bunu koyalım mesela. Bu şekilde bir de maç atalım. Ayakkabı değişebilir gene aynı şekilde. Bununla alakalı şöyle beni takip eden değerli kardeşlerimin fikirlerini bir alalım bakalım. Kim nasıl süslerdi Cupid'i? Bak böyle de güzel oldu. Bol şans kardeşim. Zehir Eto. Eto gel bakalım Eto. Eto'ya şöyle atar mıyız? Atamadık. Evet. Eto bize birinci golünü attı. Şöyle gelelim.
Ne oldu? Orada bir oyun bir... Haydi Eto ne yapıyorsun kardeşim? Böyle Eto'yla beraberliği yakalayalım. Şunu da atalım. Niye öğren de gel atıyorsun bize? Sen de açtın. Ben de bu kafayı anlamıyorum ha. Adam güç açtığı zaman sıkıntı yok. Biz açtığımız zaman öğren de gel. Nasıl oluyorsa.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day.
Bak. Güç açmama kızıyor herhalde. Öğren de gel atıyor baksana.
Feeling like the light has just come.
Al öğreneyim.
We must never stop the way. Yeah. Birds chirping,
Ne oldu? Sen de açtın.
grass green and
Al işte. Becerip de onu da atamadın. <laughs> Ulan ne adamsın ya. Neyse sana 3x kullanmayacağım. Gerek yok. 3x değerli. Boşuna 3x'lerimizi bitirmeyelim.
I'm coming home, Savannah.
Evet. Şöyle bir farklı kombin daha yapalım. Bakalım ne yapabiliriz.
The beauty of the
Böyle girelim. Ha, mesela bak bunu da zamanında çok kullanmıştım. Bu da güzel oluyor. Şöyle bak şu kombin de çok güzel. Bu da yakışıyor Kupit'e. Şekilde. Bak bu da çok klas duruyor abi. Böyle bir tane maç atalım.
lions gonna come.
Bundan sonra da bir tane daha farklı kombin yaparız. Bu arada videomuz ne kadar olmuş? Videoda var vakit. Evet, kim geldi? Tek vuruş Asil Samuray.
The land
İşte rakip gelmedi ya.
when we were young,
Gitti abi.
for the animals we stand.
Gitmedi.
Let's go back to when trees were swung.
Ha, bir tane de şey mi yapsak acaba? Bu rakibin aksesuarlarını sezon biletinde verdikleri aksesuarları mı kullansak? Dur bakalım, bir tane de onunla atalım. Maksat değişiklik olsun.
Savannah,
Bakalım o nasıl duracak.
Savannah. Let's all take a walk. Savannah,
Böyle 6. golümüzü yazdık. 7. golümüzü yazdık ama güçlü rakip gelmedi ya.
we'll never be
8. golü de yazdık da yazsak ne olacak ki bu rakibe? Kardeşim bol şans, canını yerim. Hadi çık. Hadi benim bebeğim. Eyvallah, eyvallah, eyvallah canım benim, eyvallah. Ama bak şimdi ya, hiç bak bu hareketler olmuyor. Heh, işte bu ya. Şöyle çıkalım şuradan abi. Mesela ne yapabiliriz? Ha, bu nasıl oluyor? Bir de şöyle bunu deneyelim. Bak. Bu biraz sanki kaba oluyor gibi. Buna gözlük zaten bunlar olmaz abi. Pençe nasıl? Heh, idare eder. Şöyle yapalım. Bunun ayakkabısı nerede? Ayakkabı bunu taksak böyle nasıl? Bu da olabilir. Bir tane de şöyle deneyelim. Şöyle bir bakalım. Böyle takılalım abi. Ha, bir de bak bizim bir de diğer şapkamız var. Bak diğer şapkayı hiç düşünmedik. Hatta dur şimdi bundan sonra ya arkadaş nedir bu asil samuray ya? Ulan şu asil samurayı şu oyundan kaldırsınlar ya. Yok etsinler anasını satayım. Vallahi artık midem bulandı o asil samuraydan. Ben buna zamanında Kızılay karakteri dedim. Harbiden Kızılay karakteri abi. Her hesapta var ya. Tamam hadi bol şans. Sude. Sudens. E tamam kardeşim, oynayacaksak oynayalım. Çıkacaksan çık yani. Yalandan yere emoji atıp durmana gerek yok yani. Evet. Dediğim gibi sizlerden ricam Cupid'i nasıl giydirelim? Bunu yorumlarda bir belirtin. En çok hangi tasarım sevilirse Cupid'le bundan sonra o tasarımla takılmaya, o şekilde oynamaya gayret göstereceğim diyelim. Bunun haricinde mesela şöyle bir tasarım yapabiliriz. Bak şimdi. Pençeyi takalım. Ayakkabı olarak da mesela pençeyi takalım. Mesela böyle de takılabiliriz. Bu da mesela farklı oldu. Ha, bir de bak bu aksesuarları sanki şu şapkada yakışıyor. Mesela bak böyle de takılabiliriz. Renk kombinasyonu biraz uyumlu oldu gibi. Bir tane de şöyle atalım mesela. Bir de bunu maç esnasında görelim.
Ama şöyle bir güzel rakip gelmesi lazım ya. Al işte Sultan geldi abi. Sultan'a mesela artı 20 slotlar gelse gelmiş miydi bilmiyorum ki. Ama yetenek şeyleri az işte. Buna artı 20 gelmişti herhalde ya, öyle hatırlıyorum. Ama insanlar çok tercih etmiyor işte. Sırf şu yetenek adetleri az diye. Evet şöyle 2-0 yaptık. Al işte gitti abi. Neyse bu aksesuarlarla bir maç daha atalım. Çok fazla test edemedik. Şöyle bir maç daha atalım bakalım. Bu şapka ile diğer şapka arasında bence fark olarak diğer şapka karakterin boyunu daha yüksek ve daha heybetli gösteriyor. Ama normalde bu şapkanın artı slotu daha fazla baktığın zaman. Ama oyundaki duruşu öyle değil. Ama şapka olarak güzel mi? Güzel. Mesela bak işte bu şapka artı 10 boyut veriyor. Bu şapka artı 9 veriyor ama bu daha heybetli duruyor. Değişik yani. Burada ne gelmiş abi? Geç şunları al. Bunlar bir işe yaramıyor. Evet şöyle bir maç daha atalım. Atabilirsek tabii. Bu şeyi de bu videomuzun başlığını da şey yapalım ya. Videonun başında dedim ya. Kürkçü dükkanı. Döndük dolaştık Cupid'le maçlar atmaya geri geldik abi. Evet casus antrenörlü Güvenlik Bey 84. Abi niye oynamıyoruz biz ya? Vay arkadaş ya. Hadi oynayalım hadi. Hadi lan. Evet şöyle hareket edeyim de siz en azından bu aksesuarları görün. Sizce nasıl duruyor? Böyle de oynanabilir mi? Ama böyle bilmiyorum, benim şahsi fikrim Cupid'in ağırlığı gitti gibi ya. Böyle bir sert duruşu sanki yok oldu gibi. Şöyle bir tane daha farklı bir kombin yapalım. Bakalım. Bas lan bas. Mesela ne yapabiliriz? Burada Önce ayakkabıdan başlayalım. Ayakkabı olarak mesela buna ne takabiliriz? Burada hiç başka... He bak mesela bu ayakkabı olabilir. Antik Golem'in ayakkabısı güzel durur. Buna şundan şöyle takılalım mesela. Bak bunun bir de şunu koyalım abi. Efendime söyleyeyim. Burada şey gözlük olarak da yok, bu olmadı. Bu da fena değil. Bu nasıl? Yok. Şunu takalım ya. Şu fena durmadı. Şunu takalım. Şapka olarak diğerinde bunu bir kıyaslayalım. Bu ne abi? Oo bak bu da değişik oldu. Böyle de olabilir. Böyle de olabilir. Bak böyle güzel oldu. Bir de böyle takılalım. Bunun kuyruğunu ama bu Zeus sanki daha güzel durdu böyle sarılı. Biraz olmadı gibi ya. Bunu taksak yok. Bu da olmadı. Ha, bak bu ezicinin kuyruğu da güzel durdu. Evet. Bir de böyle takılalım. Buna bir bakalım. Şeyde nasıl duruyor? Maç esnasında karakterimizin görseli nasıl? Bir de bunu test edelim. Tarkan geldi. Ulan bu şeyleri takacaktık. Gene unuttuk ya. Bak şimdi görünce neyse dur. Bu maçtan sonra bir de onu deneyelim abi. Ondan sonra da zaten haydi kardeşim ne ettin ya? Böyle açalım. Şimdi biz asalım. Güzel. Zeus. Zeus'a o aksesuarlar mesela hiç yakışmamış. Şimdi biz bir de Cupid'e takalım onları. Hadi be, atamadık. Şöyle gelelim. Allah! Yediğimiz gole bak abi.
Şu an maç riske girdi abi. Maç riske girdi. Bir de bu böyle topu sektiriyor, mektiriyor, bir şeyler yapıyor. Şöyle Allah, bu ne ya? Evet, beraberliği yakaladık. Ama kardeşim böyle yapmanıza gerek yok. Ben anlamıyorum abi ya. Ben anlamıyorum ya. Al işte abi. Atamadık da. Tüh. Neyse. Şeyimiz var. Oradan atarız herhalde. 3x'ten. Evet, 3x'imiz var daha. Al işte. Yediği gole bak. Ya senin... Ya abi ya nasıl sinir oluyor. Bu hareketlere bak ya. Atacağım ki sana gol. Sen istediğin kadar. Ya ne oldu? Şimdi işine gelince son saniyede vuruyorsun değil mi? Ulan var ya ne üçkağıtçısınız ya. Güçleri çok salakça kullandım abi. Her zaman olduğu gibi. Ben güç özürlü. Gel lan. Gel sen bir daha bir gel bak. Seni nasıl duman ediyorum bu sefer. Heh. Tamam bak Tarkan geldi. Şimdi Tarkan'ı izliyoruz şimdi. <laughs> Gel Tarkancığım. Gel Tarkancığım gel. Sana gol yok. Şimdi Tarkan'a bu maçta gol yok abi. Onu geç. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Onu geç. Bu sefer sen güçleri çok kötü kullandın. Çok kötü kullandın güçleri. Gel Tarkan. Ama Tarkan bize gol atar her halükarda. Çünkü bizim güçler bitti. Ama şimdi ben de aynısını yapacağım sana. Gel bak şimdi. Bak. Aynısını yapacağım sana. Bak nasıl? Nasıl güzel oluyor mu mesela şöyle? Böyle güzel oluyor mu bak? Bak oluyor mu böyle güzel?
Şu an var ya ne sinir oluyordur var ya. Al işte. Tarkan gitti. <laughs> Dur. Şimdi o dediğimiz şu şeyleri, Tarkan'daki şeyleri takalım. Ulan Tarkan iyi eğlendirdin bizi ha. Bir de öyle bir deneyelim. Bak şimdi hangisiydi? Bu biraz geride herhalde ama ya. Nerede o? Heh, şu. Bundan sonra ne vardı burada? Davul vardı. Davul. Davul. Ana bu ne lan? Sipsi gibi oldu. Ondan sonra gözlüğü var. Gözlük, bir de kuyruk vardı. Nerede kuyruk? Kuyruğu hangisi ki bunun abi? Ha yo buymuş, tamam. Tamam. Şapkada ne takalım? Şapkada gene bu kalsın bence ya. Veya bunu mu takalım? Bunu takalım, bunu. Bak bu iyiymiş. Böyle takılalım abi. Hele tipe bak. Bütün şeyi gitti ya. Karizması. Evet. Kim geldi? Özyaman 014. Kupit. Ve haydi Flashbank'la Kupit karşı karşıya diyecektik. Özyaman maçı terk etti abi. Videomuz ne kadar oldu? Oo, videoda Tarkan'ın sevdasına düştük. Video uzadı. Neyse bu karakterle bu aksesuarlarla bir maç atalım da vermiş olduğumuz sözümüzü yerimizde alalım diyeceğim ama şey gelmiyor abi. Adam bize maçı saldığı için tüh. Burada ne var? Bunları geç abi. Hadi abi şöyle son bir maçımızı atalım. Şöyle bize eşdeğer eşit güçlerde bir rakip gelsin. Hadi hadi lan. Gelmiyordu abi. Yok, muhtemelen bot gelecek bize. Neyse artık dövsün bakalım ne gelirse. Abi gene Asil Samuray geldi. Allah'ım. Hele bizim Kupit'in tipe bak abi. Evet şöyle birinci golümüzü yazdık Ersin'e karşı. Ersin Asil Samuray'la. Ulan ne karaktermiş bu be. Şöyle 2-0 yaptık.
Evet. Mükemmel bir gol yedik. Mükemmel. Mükemmel bir ikinci gol daha yedik. Şöyle alttan vuralım, üstten vuralım. 3-2. Oyunda maalesef hiçbir action yok abi. Böyle atar mıyız? Atamadık. Atamadık. 3-3 oldu. Şöyle alttan üstten vuralım abi. Şöyle bayıltalım. Bayıl. Bayıl. Güzel. Oo, sinirlendi Ersin. Ersin'i bayıltınca Ersin sinirlendi. Hayırdır lan dedi. Gel lan. Gel lan. Gel gel gel. Bayıl gel. Gel. Gel lan. Bayıl lan. Abi bayıltamadık adamı. Dur. Şöyle biraz bir öne geçer gibi yapayım da sonradan Ersin'i gene bayıltacağım. Ha, gel. Sen bana güç açtın zaten. Ben de sana son saniyede olsa açabilirim. Şimdi bayıltacağım Ersin'i, dur. Ersin bayıl. Oho! Biz Ersin'i bayıltacağız diye top bizim kaleye girmiş abi. Biz Ersin'e odaklıyız. Dur. Gene beceremedik. Şimdi Ersin'e son saniye gücü açıyorum. Ersin şok oluyor bak şimdi. Onu geç. Onu geç Ersin'cim. Öyle bir dünya yok. Ersin'i bayıltacağım gel. Oo, olan. Hele Ersin'e bak, hele Ersin'e bak, Ersin'e. Bak sen paşama. Bak sen paşama. Oo, 3x 3x. <laughs> Ama zevkliydi ha. Dur gel Ersin. Ya abi. Ersin gel bir bayıltayım seni de bir rahatlayayım Ersin. Abi yok ya, bayıltamadık adamı ya. Bir kere bayılttık, onda da güç açtı. Evet, video biraz uzun oldu. Biz videoyu kısa tutarız diyorduk anasını satayım. Yarım saat oldu video ya. Şaka gibi. Tarkan'la Ersin bizi eğlendirdi ama ben keyif aldım o maçlarda. <laughs> Hele o Tarkan da. Neyse. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoma like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayan %65'lik kesime sesleniyorum. Kanalıma abone olun. Hadi Allah'a emanetsiniz.